Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sanalyer nokta com adminlerinden Murat Özakçil. Bugün sizlere Point Blank için yepyeni bir ses pack göstereceğim. Gerçekten çok başarılı bir şekilde yapılmış. Aslında içindeki sesler tanıdık. LoL oynayanlar bilir. LoL'deki Braum karakterinin sesleri Point Blank'e göre uydurulmuş. Kalabalık olabilirler ama hepsine yeterim gibi sözler mevcut. Gerçekten eğlenceli bir çalışma olmuş. Hemen dilerseniz başlayalım. İçindeki dosyaları masa üstüne atalım. Daha sonra evet daha sonra ise oyunun kurulu olduğu dosyaya gitmemiz lazım. Oyunun kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumu aç diyeceğiz. Oyunun kurulu olduğu yere geldiğimiz zaman değil. Burada pack klasörünün içine girip indirdiğimiz dosyaları içine atacağız. Daha sonra hedefteki dosyaları değiştir seçeneği tıklayıp continue diyeceğiz. Evet, dosyaları buraya attıktan sonra klasörü kapatabiliriz. Daha sonra oyunu normal açıp başlat deyip devam edeceğiz. Evet, şimdi oyunumuza giriş yaptık. Hemen deneyelim. Şimdi başlamadan önce ben birkaç tane hile aktif edeceğim. Buradan Burning Hall'u seçelim ve başlat diyelim. Evet, bu ses peki yapan arkadaşımız Azeri bir arkadaşımız.
Keyfin yerinde mi birader?
Evet, gördüğünüz gibi eğlenceli bir
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
gösterelim.
Söz uçar, yumruk kalır.
Evet, gördüğünüz gibi LoL'deki
Kalabalık olabilirler ama ben hepsine yeterim.
LoL'deki Braum karakterinin
Kalabalık olabilirler ama ben hepsine yeterim.
LoL'deki Braum karakterinin sesleri Point Blank'e uydurulmuş. Gerçekten eğlenceli
Keyfin yerinde mi birader?
yerinde.
Keyfin yerinde mi birader? Arkadaşlara kapıyı uçar, yumruk kalır. Kalabalık olabilirler ama ben hepsine yeterim. Keyfin yerinde mi birader? Sıkı çalış Porocu. Belki sen de bir gün şey kadar güçlü olursun. Kalabalık olabilirler. Keyfin yerinde mi birader?
Evet, daha fazlası için
Sıkı çalış Porocu.
sanalyer nokta com'u takip edebilirsiniz.
Belki sen de bir gün şey kadar güçlü olursun. Diğeri bebek kadar.
Yakında daha güzel ses packleriyle karşınızda olacağız.
Sıkı çalış Porocu. Sıkı çalış sen de bir gün şey kadar. Belki sen de bir gün şey kadar güçlü olursun.
Evet, şimdi bir normal bir maça girelim bakalım orada da çalışıyor mu? Normal bir maça gidelim. Evet, kütüphaneye girelim. Evet, gördüğünüz gibi burada da çalışıyoruz. Sorunsuz bir şekilde. Oyunda lag var.
Keyfin yerinde mi birader?
Hileyi isteyen arkadaşlar olursa hile kanalda mevcut. YouTube kanalımızdan bulabilirler hileyi.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Gösterelim. Arada bir böyle değişiklik yapmak güzel oluyor.
İyi atış. Keyfin yerinde mi birader?
Katil öldürücü.
Söz uçar, yumruk kalır. Kalabalık olabilirler ama ben hepsine yeterim.
Gerçekten güzel olmuş. Eğlenceli.
Keyfin yerinde mi birader?
Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ses dosyası olmuş. Yapan arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Keyfin yerinde mi arkadaşlara kapıyı gösterelim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.